Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. <clears throat> İlanın hükmü. İla, karısına yaklaşmamaya, cinsel ilişki kurmamaya dair yapılan yemindir. Hanımıyla cinsel ilişkide bulunmayacağına yemin edenin durumu. Bir erkek karısına cinsi münasebete bulunmayacağına mutlak, kayıtsız ve bir kayıtsız bir şekilde veya süreli, müddetli dört aydan fazla yemin ederse o kadın boşanmıştır. Bu durumda kocaya dört ay mühlet verilir. Eğer o dört ay içinde erkek hanımıyla cinsi münasebette bulunursa o zaman serbesttir. İki şeyden birini yapmaya, ya hanımıyla cinsi münasebette bulunur kefaret verir veya kadını boşar. Eğer ikisinden birisine yanaşmaz, men ederse hakim bunun üzerine bir talakla kadının boşanmasına karar verir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.